Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yaşlanmak oyunu oynuyoruz. Her saniye yaşlanacağız işte arkadaşlar. Ben bu oyuna girdim. Kız olarak başlıyorsunuz ve şurada kırmızı şey var ya, işte bu arkadaşlar. Oraya gideceksiniz ve orada işte vuracaksınız, vuracaksınız, vuracaksınız. Eğer oğlan olmak isterseniz, ama oyun sizi kız olarak başlatıyor. Şimdi ben çok yaşlandım. 236 yaşım var. Torunlarım oldu. Torunlarımın torunları oldu. Onların da uşakları oldu. Oo. Benim tipime bakın arkadaşlar. Tipe bakın. Arkadaşlar 251. Yaşım çok az oldu. Çok. Yaşım çok. Şunlardan çıkamıyorum. Çok hızlı. Çok hızlı. Düşeceğim. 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 Düşme abi, düşme. Ne olursun düşme. Arkadaşlar yaşımız 275 oldu ya. Çok yaşlandık ya. Çok yaşlandık. Acaba 300'den nasıl olacağız arkadaşlar? 295, 297, 8, 9, 300. Lan. Ulan çok yavaşladım ya. Çok yaşlandım. Edemiyorum hareket. Halim kalmadı. Oo, bu ne kadar gidiyor hala. Ben öleceğim buradan düşersem eğer. Arkadaşlar. Arkadaşlar öleceğim. Öleceğim. Hayır. Olamaz. Olamaz, yetişiyor bana. Ha? Collect bir wins. Bir wins'i götürdük de. Ama orada bir tane daha wins var. Diyordum. Buraya böyle bastığında erkek oluyorsunuz. Ben bunu alamadım. Niye? Alamadım çünkü. Rebirth'e basalım. Bastık arkadaşlar. Aa, bu ne lan?
Şimdi gidelim. Şu parkurlu yeri bitirelim arkadaşlar. Haydi bismillah. Bugün de yaşlanma oyununa girdik. Adam oyundan çıktı be. Lan yine kız oldum. Arkadaşlar böyle bir şey işte. Gıcık bir oyun. Neyse arkadaşlar biz kız olarak devam edelim. Oyun zorlaşmış biraz. Ben bu oyuna evvel girdikte böyle değildi. Yavaş, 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 yavaş. İşte bu. Yaşım çok. Eğer düşersem bilirsiniz arkadaşlar neyden? Yaşlılıktan. İşte yaşlılık işte. Böyle oluyor. Arkadaşlar. Hadi gidelim biraz yaşlı olarak. Ne yapalım? Başka parkur yok mu lan? Burada biraz oynayalım kendimiz için. Ama çok yaşlıyım ben ya. Ah, bunda ben çocuklukta oynardım bunda. Şimdi hiç kimse oynamıyor, hiç kimse. Aa, burada çocuk var. Aa, oynayacağım. Aa, oynayacağım. Kız nasıl sallanıyor? Şöyle mi? Ha. Çok yaşlandım. Ben bineceğim buna. İşte ben bindim. Hey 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 hey. Evlat. Çok yaşlandım. Çok yaşlandım. Biraz burada. Tekerlekli sandalyeye geçtim lan. Çıkalım bir buradan. Haydi. Aa, benim en sevdiğim çocuklukta oyun. Bunun üzerine çıkılmıyor mu? Oynanılmıyor mu lan? Ay. Gidelim. Aa, korsan. Korsan mı ne mi? Böyle bir şey var. Bakalım bu ne? Bu ne? Düşelim, düş. Düş. Buraya. Burası. Burasında çocuklukta otururdum ben. Aa, Allah. 165 yaşım oldu. Dişlerim çürüdü. Gitgide yaşlanıyorum. Hayır. Böyle bir şey yok. Rebirth yapalım arkadaşlar. Yaptık. Bir tane daha rebirth yapalım.
Years 64 olmalı. Biz böyle rebirth yaptıkça artıyor işte hızımız. Aa, Squid Game'deki şeyden. Abla sen bu yaşla gidemezsin. 400 yaşlarım var lan. Git git sen git. Git zıpla. Heh, zıplamak olur. Acaba buradan geçebilir miyiz? Vallahi de olur. Bal gibi de olur diyecektim ki arkadaşlar. Olmadı. Yeniden çıkmamız lazım. Adam da düştü. Şöyle. Şöyle. Şimdi şöyle. Şöyle olacak. Sonra kardeş bir yardım et bana. Lan. Ha, çok dayanmak olmaz orada. Yoksa düşürsün. O zaman rebirth yapalım. Hemen kaç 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 oraya. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi çocuğum hadi hadi hadi. Hadi zıpla bakayım. Gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Niye olmadı hiç lan? Geberdik. Her zaman değişiyor mu bu? Olamaz lan. Geç kardeş geç. Geç. Geç ulan geç. Lan tipe bak lan bunda. Tipe bak. Bir dursana. Arkadaşlar bunun şunun tipine bakın. Çıkıyor şimdi. Heh gel gel. Ha yok bu başkası. Bekliyoruz geçti. Zıpla lan. Zıpla. Ben de düştüm ya. Heh bak bunu diyordum. Neyse arkadaşlar. Bir daha da yapamazsam çıkarım oyundan. Video burada biter o zaman. Yaptık. Yaptık. Yap. Alın ve bay bay.